Sorunu bulmalıyız. Belki de sorun şu ki başarıya giden herkes etraftan gelen ilgi alakanın etkisine kapılır ve kulaklarına gelen fısıltılar genelde onları her defasında aşağı çeker. Kutlamalar, partiler henüz birbirini tanımayan onlarca insanla aynı enerji alanını paylaşırlar. Yalnızca kafamızı dağıtalım diye gidilen ortamların genelde bir sonraki seviyesi kendimizi unutalım olur. Bu fısıltıyı duyarsan ve bu daveti her defasında kabul edersen her tarafını saran sanatçıyı göremez ve başarıya giden o yolu unutursun. Ve ilkbahar gider, sonbahar gelir, gündüz gider, gece gelir. Geri döndüğünde sokakların arasında kaybolur ve o yolu bir daha bulamayabilirsin. Sesini duyan yoktur, dilini anlayan yoktur, seni koruyan, seni kaldıran yoktur. Ne yazık ki gidenler sarmaşıktan bilmeceyi seçenlerdi. Bu kayıp labirenti kabul edenlerdi. Basit görünen bu durum aslında sanıldığından daha karmaşık olabilir. Ama yine de karamsar olmayacağız. Çünkü beni, çünkü seni, belki de hepimizi hisseden birisi var. Hissetmeliyiz, düşünmeliyiz. Dünyanın oyunlarını anlamaya çalışmalıyız. İmtihanın farkına varmalıyız. Acaba söylenen bazı sözler doğru olabilir mi? Anlayabilir miyiz yani? Anlayanlar bilir miydi bilmeyeni? Peki anlamayanlar bilir mi bilenleri? Yani biz henüz birbirimizi anlayamıyoruz. Bileni ve bilmeyeni nasıl anlayacağız ki? Bize yardım et. Yerin göğün tek yaratıcısı olan. Bize yardım et. Bu kalabalıktan sıyrılabilir miyiz? Bu kalabalıktan sıyrılıp uzaklaşabilir miyiz? Daha ne kadar bu kalabalığa katlanabiliriz ki? Daha ne kadar yolumuz var bilmezken bir de bu kabalığa daha ne kadar katlanabiliriz? Ve rüzgar gibi esen hayat ve yine rüzgar gibi tersine de eser, önemli olan senin şu anki düzün neresidir? Tersine esmeye başladığında buna hazır mısın düşün. Neredesindir, kiminlesindir, kimsindir? Kalbin ve ruhun, fikrin ve zekan, yeteneğin ve hayallerin. Hey sen rüzgar, umarım bir gün bizim için de esersin. Ben Çaçan, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saflık ve sağlıkla kalın.